Merhaba arkadaşlar, ben FurkanEymen YILDIZÇELİK. Bugün sizlerle bu gördüğünüz iki küple sürpriz bir küp karşılaştıracağım. Küpleri karşılaştırıyorum. Bölüm 1 arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya tam olarak 100 like gelir gelir gelmez bölüm 2'deki sürpriz küpü göstereceğim. Sürpriz küpün ne olduğunu bilenler de yoruma yazmasın. Zaten bölüm 2'de spoiler vereceğim. Direkt göstereceğim küpün kendisini. Şimdi kısa bir spoiler. Şöyle kutusunu göstereyim. Şöyle bir kutu. Kısa gösterdim çünkü bölüm 2'de güzel bir küp. Hala kullandığım main küpüm. Bu yine o main küpün kadar olmasa da güzel bir küp. 3x3'lerde alınabilecek en iyi kırtasiye küpü diyebilirim. Gördüğünüz gibi bu Cubrick'in 2x2'si. Şu an iyi dönüyor. Bu da QZ'nin 3x3'ü. Yavaş dönüyor. Yani QZ Cubrick'ten daha kötü marka. Cubrick şu an döndürmesi daha rahat 2x2'de. Ayrıca hem el hareketi olarak rahat hem de nasıl söyleyeyim koordinasyon olarak, yumuşaklık ve hafiflik olarak 2x2 bir adım önde bence. Ben diğer 2x2'lere de baktım. Hiçbiri bu Cubrick kadar rahat değildi. Ya zor dönüyorlardı ya da çok ağırlardı. Yani şu an benim main'im bu Cubrick 2x2. MGC'nin de var. Ama o da biraz ağır. Zaten bir kere denemiştim sadece. Cubrick şu an benim main'im yani. Biraz dandik bile olsa main'im şu an. Arkadaşlar bu küp hakkındaki şöyle yorumlarım var. Bu küp hakkında yorumum aslında pek fazla yok ama küpte de biraz yavaş ve ağır. Özellikle birkaç test yapmıştım ben. Su çekince falan ekstra bir ağırlaşıyor. Hatta ölçmüştüm. Bir kilo, bir yarım kiloya ulaşıyor arkadaşlar. Küp zaten çok ağır. Bir de yarım kilo ulaşınca bir de şöyle bir durum var. Bunda parçalar ayrılıyor biraz. Gördüğünüz gibi.
Parçalar biraz çıkıyor. Bazen çok hızlı döndürünce şöyle çıkma durumları da var. Onun için ben bu küpü çok tercih etmiyorum açıkçası. Vidalarını sıkmak gerekiyor bunların. Şurada vidaları var bazı. Şuradaki vidaları sıkmak gerekiyor. Benim en iyi kullandığım küp buydu. Şimdi sürpriz küple beraber bu çok basit gözükmeye başladı niyeyse gözüme. Şimdi arkadaşlar videoya gelecek olan like sayısını indiriyorum sizler için. Bu videoya sadece 15 like gelirse bu küpü sizler için açacağım arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum. Part 2'de görüşmek üzere.